Peki şimdi şey getirmişsiniz yanınızda. Son e, düzlüğe girdik, seçime son on gün on beş gün kala e, Batı basınında özellikle çıkan e, dergi kapaklarını getirmişsiniz. Niye bu konuyu önemsiyorsunuz? Yani bunun yazsınlar, çizsinler yani nedir e, bunu böyle önem, önemsemenize neden olan şey nedir?
Şimdi şöyle diyelim, bunlar dünyanın en çok okunan e, sözde, söz, tabii tabii yani sözde en itibarlı e, dergileri.
Göstermek ister misiniz? Yani Economist dergisi.
Mesela The Economist dergisi. Şöyle arkadaşlar alabiliyor mu? E, yani biz yabancı basının Türkiye'yi yakinen izlemesinden, Türkiye seçiminden yakından ilgilenmesinden asla rahatsızlık duymuyoruz.
Rahatsız olduğunuz şey ne burada?
Rahatsız olduğumuz şey burada Türk halkına ayar vermeye kalkıyor. Diyor ki, diyor ki bu bir de ben çok üzerinde e, e, düşündüm, şey yaptım, e, çalıştım.
Ne diyor?
Bir de çok iyi hazırlanmış bir psikolojik harekat ürünü olduğu görünüyor. Yani diyor ki şurada ana e, kapakta iki bin yirmi üçün en önemli, dünyadaki en önemli e, seçimi.
Seçimi.
Burada da şuraya mesela Türk bayrağını koymuş. Dikkat ederseniz Türk bayrağının üstünde şöyle bir ortadan bir kırık vardır. Bunun bir anlamı var, bir sembol.
Ya, o, ne anlamı var ya? Ben göremedim onu.
Yani evet, yani dikkatli bakınca görüyorsun.
Şimdi siz siz söyleyince fark ettim.
Dikkatli bakınca yani zarar verilmiş bir Türk bayrağı ya da kırık, üzerinde bir kırık olan Türk bayrağı.
Evet.
Ee, siyah zemin üzerinde e, burada oy demiş.
Oy.
Yani oy kullan diyor. Dikkat çekerek söylüyor.
Ha bak burada da varmış.
Aa, çok güzel, tamam, daha iyi.
Gelin buradan anlatın.
Evet.
Gel, bu, buyurun gelin. Gelin. Şurada ne diyor en alttaki?
Yani burada e, e, burada demokrasiyi kurtarın diyor. Aşağıda da e, Erdoğan gitmeli diyor.
Er, Erdoğan must go.
Erdoğan gitmeli.
Evet, gitmeli.
Evet. Aşağıda da diyor ki Türkiye ve demokrasinin geleceği. Yani Erdoğan gitmezse Türkiye'de demokrasi olmaz demeye getiriyor. Sen kimsin ya? Bir dergi, bir dergi e, müsveddesi.
Hayır.
Yani
Sen, sen dergi olarak Türkiye seçimleriyle ilgili analiz yapabilirsin, değerlendirme yapabilirsin.
hiç şüphe yok. Eyvallah. Ama e, Erdoğan gitmeli. Bu Türkiye için çok önemli bir seçimdir.
Onur, ben şöyle mi geçeyim?
Demokrasiyi kurtar.
Siz öyle kalın.
Evet.
Öbür dergilere bakalım. Yine Numan Bey'in getirdiği, ben yok ben bilmiyordum Onur bunların böyle var olduğunu sizde.
Evet, olur. Evet, yani ben yanımda getirmiş mesela bu da e, Le Point, bu da Fransa'da yayınlanan önemli bir e, dergi, çok okunan e, bir dergi. Burada ana manşet olarak Erdoğan Putin, Putin istikametinde, Putin'e benzeten bir şey yapmış ve aşağıda da diyor ki
Le Point. Erdoğan diğer Putin diyor Fransızca.
diğer Putin. Şurada alttaki e, söylediği alt başlıkta da jeopolitiği, Orta Doğu jeopolitiğini değiştirecek bir adam. Yani Erdoğan e, bizim menfaatlerimiz istikametinde yürümüyor. Burada Orta Doğu jeopolitiğinde Batı menfaatlerinin zedelenmesine vesile oluyor.
Tamam.
Putin'e yaklaşıyor.
Şuna gelmeden bir şey soracağım.
Burada yayılmacılıktan bahsediyor. Orta Doğu'daki sıkıntılardan bahsediyor.
Ya bu bu ekonomist desin ki Erdoğan gitmeli. Bu da desin ki Erdoğan Putin'in çizgisinde.
Siz niye önemsiyorsunuz bunları?
Şundan dolayı önemsiyoruz. Şimdi Amerika'da, Fransa'da, İngiltere'de bir seçim olsa, Türkiye'deki herhangi bir dergi, herhangi bir gazete e, oradaki seçimlere müdahale, bu doğrudan müdahale. Yani Türkiye demokrasisine gözlemcilik yapmıyor, Türkiye'deki seçim kampanyalarını takip etmiyor. Doğrudan müdahale etsek Amerikalılar, İngilizler, Fransızlar rahatsızlık duymaz mı?
Ne yapıyorsunuz?
Adamlar bize müstemleke ülkesi muamelesi yapmaya çalışıyor. Siz kimsiniz ya?
Şu nedir?
Bu da e, Le Express'in şeyi, e, bu çok daha, mesela bu bir psikolojik harekat ürünüdür. Diğerleri de öyledir ama Sayın Cumhurbaşkanımızın fotoğrafını bir takım görsel efektlerle korkunç hale getirmiş. Yani korkulacak bir Erdoğan figürü ve burada da ana başlık Erdoğan, virgül koyduktan, virgül koyduktan sonra bir e, kanaat ifade etmek vurgu demektir.
Kaos.
Diyor ki Erdoğan kaos riski.
Kaos riskidir.
Kaos riskidir. Yani Erdoğan kaos riskidir. Yani yeni bir e, e, şekilde.
Avrupa, göçmenler,
Yine yine aynı şekilde Orta Doğu'daki jeopolitikle e, yine Putin'e benzeten bir ifade burada var.
Orta Doğu. Hep aynı, söylemler hep aynı.
Hep aynı şey. Şimdi bu, bu da çok, bu Der Spiegel.
Bu Alman e, Der Spiegel. Hadi Onur bunu da tercüme et. Öyle Fransızcam var diye atıyorsun.
Şimdi burada da e, şöyle geçeyim. E, şimdi bir taht fotoğrafı oynanmış. Yüzü yine e, bu da bir hilal.
Şu, e, en üstteki ne? O, onu... Ha, hilal o değil mi? Hilal, evet.
Hilal, hilal kırılmış.
Kırık, kırık hilal.
Kırılmış bir hilal. Yani bunların zihninde hala hilal ve yani haç arasındaki aynı aynı mantık.
O şununla, o zaman şuradaki kırılmayla onu aynı mantıkla görüyor.
Onun için psikolojik hareket derken e, boşuna söylemiyorum. Hala zihinlerinin arkasında bir hilal haç savaşı olduğu anlaşılıyor ve e, Erdoğan da, Sayın Cumhurbaşkanımız da hilalin temsilcisi olarak görülüyor. Ve onun oturduğu bu ta, e, taht koltuğunun, bak şurada da ta, bakın tahta kırılmış.
Tahta kırılmış.
Burası, burada da bir mesaj var. E, şurada zaten bir parça düşmüş. Hiç yok. Şurayla şuraya bakarsanız. E, bu kabul, nef, yani aşağılık, tamamıyla nefret söylemini e, ifade eden, asla kabul edilemez. Siyaset alanında tolere edilemez bir şeydir. Ve do
Ya Onur şunun Almancasının manası ne ya? Ne diyor?
e, ben onu Almancayı bilmiyorum ama yine yine kaostan, anladığım kadarıyla kaostan, kaostan bahsediyor.
Yine bir ka- kaos var. Yine A- kaos hepsinin ortak kelimesi.
Kaostan bahsediyor. Putin yine var. Putin'den bahsediyor. Ve Orta Doğu özellikle vurguladıkları şey Orta Doğu jeopolitiğini değiştiriyor bu.
Yani siz diyorsunuz ki ya kardeşim siz basınsınız, batı basınısınız. Serin kanlı, soğukkanlı analiz yapın. Kılıçdaroğlu neler vaat etmiş, Erdoğan neler vaat etmiş. Yani normal bir haber yapın.
Tabii.
Bu, bu operasyon diyorsun.
Bu hiç şüphesiz. Ha bir tane daha var. Bir de Avusturya'da yayınlanan bir dergi bunlara eklendi beşinci olarak. Bugünlerde yine belki bir iki tane daha gelir. Bu şu, yani normalde azıcık akılları olsa E, böyle bir ayar vermenin, böyle bir operasyon çekmenin Türk halkının üzerinde ne kadar olumsuz e, etkisi olacağını düşünmeleri gerekir. İnsan böyle düşünüyor ama içlerindeki kinleri, nefretlerini artık saklayamıyorlar. Çünkü bu adam gider, demin e, P K K ile ilgili e, savaş baronlarından birisiyle ilgili söylediğimiz şeyin aynısı burada.
Buyurun.
Fırsat bu fırsattır. E, biz bunu gönderdik, gönderdik. E, yoksa başka bir bahara kalır.
Bu Alman dergisinin şeyini Onur gönderdi şimdi. Yenilmezdi ifadesi herhalde şu
Ha, onun için koltuğun kırıklığı ondan. Evet.
der başa gelince yenilmezdi, yenilebilire dönüştürülüyor. Yani bir kelime oyunu var orada.
Dönüştürülür. Evet.
Değil mi Onur? Yanlış anlamıyorum. E, altında da e, yeniden diriliş, ya yeniden diriliş ya da kaos diyor.
Evet.
Yani o derginin şeyi de buymuş. E, yaklaşımı da bu. Şimdi yani sizin anladım bunu neden e, önemsediğinizi. Bir başka konu e,
Yani bunların yani artık şuna alışmaları lazım.
eğer
Yani e, mesela bu, şunu da söylemem gerekir. Sayın Kılıçdaroğlu da mesela verdiği bir röportajda diyor ki e, Türkiye'yi artık Batı'yla hizalayacağız. Şimdi Batılıların hazmedemediği şey de bu. Türkiye Batı'ya göre hizalanmayı reddediyor. Türkiye ne Doğu'ya ne Batı'ya ne Amerika'ya ne NATO'ya ne Rusya'ya göre değil. Bizim yine bu seçim beyannamemizde açıkça ortaya koyduğumuz şey, anlayamadıkları, bunların da anlayamadıkları şey, okusunlar. Biz bir Batı düşmanlığı, Doğu düşmanlığı, Amerika, Almanya düşmanlığı vesaire falan asla böyle bir noktada değiliz. Diyoruz ki bizim beşinci bölümümüz Türk dış politikası ile ilgili e, ortaya koyduklarımız. Biz e, Türkiye yüzyılında Türkiye eksenini inşa ediyoruz. Yani kendi milli menfaatlerimizi önceleyen, kendi e, gelecek hedeflerimizle uyumlu, e, hiç kimseyle düşman olmayan ama Türkiye'nin menfaatleri doğrultusunda herkesle eşit ortak olarak müzakere edebilen bir Türkiye'yi inşa ediyoruz.
yani Kılıçdaroğlu'nun Batı gazetelerinden birine verdiği bir demeçte, o da çok konuşuldu. Diyor ki
Batı'ya göre hizalanmak.
hayır yani diyor ki Türkiye diyor Putin çizgisinde diyor, biz diyor Batı çizgisine geçeceğiz diyor.
İşte tam da problem burası.
Putin çizgisinde mi?
Hayır değil, tam da anlamadıkları, anlayamadıkları taraf bu. Yani e, şimdi Rusya-Ukrayna savaşında ya Macron bile şu lafı söylemek zorunda kaldı. Dedi ki ya her iki tarafla da görüşebilen tek adam e, Sayın Erdoğan'dır.
Ha. Oradaki pozisyon fark.
Şimdi Rusya-Ukrayna savaşında Batı ne istiyor? Bu, aslında Kemal Kılıçdaroğlu ben o dediğinizi yaparım demeye getiriyor.
Ne istiyor Batı?
Batı'nın istediği Türkiye'nin Ukrayna yanında Batı'nın e, safında olmasıdır.
E, Türkiye'nin e, çizdiği, yani milli eksenini tahkim etmek dediğim şey bu. Örneklerinden birisi bu. Yani Rusya da bizim komşumuz, Ukrayna da bizim komşumuz. Her iki tarafla da iyi ilişkiler var. Aralarındaki savaş durumu ila nihaya devam ila nihaya devam ettirilemez. Kaldı ki bir an evvel çözümlenmesi lazım. Biz oradaki yangına benzinle gidiyoruz.
Ama
Her ikisiyle de konuşabiliyoruz.
hayır, bizim yani Türkiye'nin Rusya-Ukrayna savaşı karşısındaki baştan beri takındığı tutum herkesin takdir ettiği bir tutum değil mi ya?
Tak, takdir edilecek bir tutumdur.
Yani
Yani biz Batı şöyle istiyor diye orada duramayız. Böyle istiyor diye başka bir tarafta duramayız.
Putin böyle istiyor diye Ukrayna karşıtı mı durdu yani?
Kesinlikle öyle. Aynen öyle.
Zelenski ile Cumhurbaşkanı sürekli görüşmüyor mu?
Öyle, öyle.
Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Yani bir taraftan biz e, mesela Kırım'ın ilhakında da çok net bir şekilde e, bu, buna çok açık şekilde tepkimizi verdik.
Rusya karşıtı tutum almadı mı?
Diğer üç bölgenin ilhakında da aynı tepkiyi verdik. Ama sonuçta biz e, Rusya'ya karşı bir e, savaşın parçası olamayız. Rusya, Ukrayna olmayız.
Olmayın zaten. Ukrayna'ya karşı da savaşın parçası olmayın.
Eyvallah, ona karşı da olmayız. Her iki ülkeyle de iyi ilişkilerimizi geliştiririz. Türkiye'nin bu pozisyonuna devam ettirmiş olması, yani milli eksenini tahkim ediyor olması dünya barışının da lehinedir. Pratik olarak sonuçlarını da alıyoruz. Tahıl koridoru açık oluyor, e, açılmasını temin ediyoruz. E, esir takaslarının gerçekleşmesinin zeminini hazırlıyor.
Yani şimdi Kılıçdaroğlu'nun sözleri geldi ekrana. Türkiye'nin yönünü yeniden belirleyeceğiz. Rusya ile değil Batı ile ilişkilere öncelik vereceğiz. Medeni bir dünyanın parçası olmak istiyoruz. Erdoğan'la aramızdaki fark siyahla beyaz arasındaki fark gibi. Şimdi bu cümlelerden benim anladığım e, biz diyor medeni dünyanın parçası olmak istiyoruz. Batı'nın bir parçası.
Şimdi hangi İngilizce hangi kelimeyle bunu anla, e, e, tercüme etmişler onu bilmiyorum. Ama Türkçe olarak medeni bir dünyanın parçası olmak istiyoruz dediyse zaten tam da problem buradadır. Batı için medeni olan kendisi, diğerlerinin hepsi bedevi halklardır. Türk halkını da bedevi olarak kabul eder. Arap halkını da, Afrika halklarını da, Asya halklarını da.
Öyle kabul ettiği için almıyor zaten A B'ye.
E, işte tabii e, şark problemi dediği şey, Batı için şark problemi hem e, Türkiye bir şark problemidir, Osmanlı bir şark problemidir. Yani adı üstünde problemdir. Yani öteki tarafa ait, öteki dünyaya ait bir problemdir. Rusya da bir şark problemidir. Biz yani Türkiye'ye, Rusya'ya ya da şark meselesine Batı'nın bak baktığı gözlükle bakamayız ki. Ne demek medeni dünyanın yanında yer alacaksınız? Bizim için e, yani dünyadaki bütün milletler eşit. Bütün
Civilized diye e, şey yapmış yani ifade.
ya bu bir, bir, bir e, Batı karşısında onlar gibi olmaya öykünen, biraz böyle e, e, aşağılık duygularıyla gündeme getirilmiş olan bir kelimedir. Kabul edilmesi mümkün değildir. Hizalanmak olarak da e, söylediği şey var.
Yani sizin hizalanmak dediğiniz bu yani.
Bu, bu yani şimdi bizim için Senegal halk, halkı da insandır, Fransız halkı da insandır.
Anladım.
Bizim için Amerikan halkı da insandır, Rus halkı da, Çin halkı da insandır. Yani biz Batı'nın baktığı o at gözlüğünden bakarak bütün dünyadaki kendisine ait olmayan, ha yani kaldı ki Batı için çok açık söylüyorum.
Medeni ve gayrimedeni diye ayırmayız.
Yani böyle bir şeyi bir e, Türk siyasetçinin söylemesinden de gerçekten rahatsızlık duyuyorum. Örnek olsun diye söylüyorum. Batı halkı için Afganistan'daki yüz binlerce, milyonlarca insanın toz kadar bir değeri yoktur. Eğer öyle olmuş olsalardı adamlar Afganistan o kadar sene işgal ettiler.
Bıra- bırakıp giderler miydi?
Giderlerken de üzüldükleri tek şey, efendim biz buraya yetmiş milyar dolarlık silah bırakmıştık. Bunlar Taliban'ın eline geçti. Be adam, bu ne kadar gayri insani bir tavırdır. yetmiş milyar doları Afganistan'ın eğitimi için, sağlık hizmetlerinin gerçekleşmesi için o işgal ettiği süre içerisinde kullansaydın ya. Afgan halkının, işte diyelim şimdi Sudan meselesi, ne bileyim işte Bangladeş, dünyanın birçok yerleri, Latin Amerika ülkeleri. Buna, kusura bakmasınlar. Yani Afrika'da sömürülen, e, Fransız sömürüsü olan, diğer işte e, Hollanda sömürgesi olan, Belçika sömürgesi olan, Alman sömürgesi olan ülkelerin halklarının neler yaşadığını biz biliyoruz. Bu mudur medeni olmak? Böyle bir şey kabul edilebilir mi?
Medeniyet, mede, tabii doğru söylüyorsun.
Hiç canı çıksın böyle medeniyet.
Numan Bey, çok teşekkürler katıldığınız için. Ben e, bir, bir e, siyaseti, seçimi dışarıdan gözlemleyen biri olarak son olarak onu söyleyeyim size. Şeyi çok seviyorum böyle hani e, siyasi rekabet içinde olan kişilerin seçim sahasında el sıkışmaları, böyle medeni ilişkiler içerisine girmeleri, e, güzel şeyler birbirleriyle konuşmalarını. Size zaman zaman rakiplerinizle karşılaştığınız oluyor mu sahada?
Bizim de oldu, bizim de oldu şeye karşılaştığımız ama e, yani doğrusu bu yani ya kusura bakmayın şimdi mecliste partiler e, büyük bir mücadele içerisinde ama zaman zaman mecliste kavgalar da oluyor. İnsan, nihayetinde insan, siyasetçi dediğiniz de insan. Sabrı var, tahammülü var, bir, belli bir noktaya geliyor.
Şüphesiz.
Ama sonuçta e, bu insanlar en aykırı fikirlerde olan insanlar bile yeri geliyor. Diyelim ki e, meclisin haftalık grup çalışmaları nasıl olacak diye oturuyorlar, çay kahve içiyorlar, sohbet ediyorlar. Gruplar kendi aralarında sohbet ediyor. Siyasetçiler karşılaş... Bu normal olan şey budur. Anormal olan siyaseti bir düşmanlık alanı haline çevirmektir.
Ondan çıkarmamız lazım.
Bundan, bundan çıkarmak gerekir.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Yani çok az bir süre kaldı. Buradan herkese, bütün vatandaşlarımıza hangi partiyi desteklerlerse desteklesinler, hangi adaydan yana olurlarsa olsunlar, e, şey e, barış içinde değil mi bu işi sürdürmek zorundayız yani.
Şunu, şunu herkes sadece söylemek değil.
Gönlüyle ve zihniyle de kendi içinde içselleştirirse demokrasinin bir tane hakemi var. Bir tane hakimi var. O da milletin kendisidir.
Sandık.
Yani millet kararını verecek. Herkes e, milletin gözünde daha iyi bir yer elde etmek için sadece seçim bizim için bütün hayatımız boyunca sadece seçim kampanyasında değil her zaman ama kampanyada bir mücadele ediyoruz. Sandıkta millet ne karar verirse baş göz üstüne.
Eyvallah. Bununla bitirelim. Çok teşekkürler.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Kısa bir aradan sonra Tarafsız Bölgenin ikinci bölümüyle karşınızda olacağız.